Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzu farklı bir ortamdan çekelim dedik. Biliyorsunuz hafta sonu oynanacak maçlarla birlikte iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu başlıyor ve Trabzonspor bu statta Beşiktaş'ı ağırlayacak ligin ilk haftasında. Zorlu bir mücadele başlayacak. Trabzonspor'u gerçekten zorlu bir mücadele bekliyor. Bakalım Trabzonspor Beşiktaş karşısında nasıl bir mücadele edecek? Maçın sonucu ne olacak? Yeni transferlerin performansları nasıl olacak? Trabzonspor maça kadar transfer yapabilecek mi? Onları hep birlikte göreceğiz. Ee, şunu da hemen hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bugün bu atmosferden videomuzu çekelim istedik. Gerçekten bu atmosferi sizlerin özlediğini çok iyi biliyoruz. Bizler de çok özledik. Artık e, yarı sezon daha evlerde maçları izleyeceğiz. Ama inşallah koronavirüs illeti tüm dünyada üzerindeki etkisini bırakırsa belki artık ligin ikinci yarısında herkes gelip e, statlarda takımlarını coşkulu bir şekilde karşılar. Çünkü taraftarın olmadığı maçlarda gerçekten tat, tuz almak neredeyse imkansız. Futbolcular açısından da bu böyle. Çünkü futbolcu stada girdiği zaman önce kafasını kaldırıp tribüne bakar. Tribün coşkuluysa o taraftar da elinden geleninin fazlasıyla beraber sahaya yansıtmak ister. Peki Trabzonspor'da transferde neler oluyor? Son videomuzu hatırlarsanız özellikle Sorloth konusunda Leipzig'in ısrarı olduğunu söylemiştik ve Alman Bild gazetesinin son ifadesi Leipzig bu transferden vazgeçti şeklindeydi. Biz de Almanya'daki arkadaşımız, gazeteci arkadaşımıza sorduğumuzda Çağlayan Aktürk'e Bild gazetesinde yazılanlar doğru mu? Şunu söylemişti bize. Bild gazetesi ne diyorsa tam tersini düşünün. Yani bizim buradaki Türkiye'deki asparagas gazeteleri gibi yayın yapan bir gazete olduğunu söylemiştik. Biz de dedik ki o zaman Sorloth konusu Leipzig için kapanmadı. Ve Leipzig ısrarını devam ediyor. on dokuz artı üç, on dokuz milyon euro artı üç milyon bonusla yirmi ikiye kadar çıktı. Ama Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu kesin, kısa ve net konuşuyor. yirmi beş milyon eurodan aşağı inmeyecek. Evet, inmeyeceğiz diyor. Bakalım pazarlıklar ne aşamada olacak? Bu kısa süre içerisinde lig başlamadan bu transfer gerçekleşecek mi? Çünkü Alman ekibinin de ciddi bir e, bu noktada teması hala devam ediyor. Peki daha önce söylemiştik, eğer Sorloth giderse yerine kim gelecek? Onu da sizlerle birlikte paylaşmıştık. Ukraynalı golcü yirmi yaşında Vladislav Supriya adında yirmi yaşında genç bir golcü var. Dinamo Kiev forması giyiyor. Ve tabii özellikle videolarını izlediğiniz zaman Sörloth'a da benzeyen, vücudunu çok iyi kullanabilen, son vuruşları iyi olan, hızlı bir e, yapısı olan bir futbolcu olarak göze battı. Ama tabii önce Sorloth konusunun netleşmesi gerekiyor ki Trabzonspor bu oyuncu ile ilgili temaslarını hızlandırsın. Yani Sorloth giderse Ukraynalı golcü gelecek diyebiliriz.
Tabii Trabzonspor'daki bir başka sorun iç transfer. Özellikle Da Costa ve Hosseini ile ilgili temaslar devam ediyor. Da Costa'ya Malatyaspor Kulübü talip. E, şu bir gerçek, özellikle yabancı oyuncular bonservislerini eline alarak gitmek istedikleri için ya da kulübün sözleşmeleri feshedip daha fazla para kazanmak, fesih bedeli de almak için hep bu transferleri son dakikaya kadar bırakıyorlar. Ee, bakalım bu girişimler ne olacak? Bu arada şunu da hemen söyleyelim. Hosseini'ye e, Rubin Kazan takımının teklifte bulunduğunu ancak oyuncu Rusya'ya gitmek istemediği için bu teklifi geri çeki, çevirdiğini de öğrendik. Yine İtalya'dan Sampdoria'nın e, teması var oyuncu ile ilgili ama henüz netleşen, E, tamam bu oyuncu gitti diyebileceğimiz oyuncular yok savunma kurgusunda. Ama bu hafta özellikle birkaç gün içerisinde artık bu oyuncuları Trabzonspor verebilirse kiralık yöntemiyle para kazanarak verecek ama veremezse artık son çare olarak sözleşmelerini feshetmek zorunda kalacak. Stoper noktasında biliyorum sizler de bekliyorsunuz. Stoper noktasında çok arayışlar var, çok isimler yazılıyor. Ama bugüne kadar yapılan görüşmelerden çok ciddi anlamda bir sonuç alamadı. Bazen kulüplerinin istemiş olduğu bonservis bedelleri yüksek. Bazen özellikle oyuncuların istediği rakamlar Trabzonspor'un bütçesini çok aştı. E, o nedenle Trabzonspor yaptığı görüşmelerden sonuç alamadı. Bir takım isimler yine devam ediyor ama şunu da söyleyelim. Özellikle Göztepe'li Alper Öztürk konusunda Trabzonspor'un teması vardı. Trabzonspor Kulübü Sarı Kırmızılı Kulübe futbolcu artı para önerdi. Göztepe Kulübü hayır, biz bu oyuncuyu sadece satarsak bonservisiyle birlikte satarız, takas yoluna sıcak bakmıyoruz dedi ve bu transferde olumsuz bir şekilde sonuçlandı. Şu bir gerçek, zaman daraldıkça yönetimlerin hata yapma olasılıkları artıyor arkadaşlar. Çok net konuşalım. Çünkü taraftar baskısı, hoca baskısı, e, bakıyorsunuz iki hazırlık müsabakası oynamışsınız. Savunma kurgunuzda hala inanılmaz derecede yanlışlar var, hatalar var. Savunma kurgusunu bir türlü Trabzonspor düzeltemedi ve baskı insanı hata yapmaya zorlar. İnşallah son dakikalarda, son günlerde elde kalan sorunlu futbolcuları Trabzonspor transfer etmek etmez. Çünkü bugüne kadar zaten bu transferlerin bana göre bitmesi gerekiyordu. Bitmiş olması gerekiyordu. Takımla birlikte çalışmalara başlamış, yeni sezona takımla birlikte olmaları gerekiyordu. Ama maalesef geç kalındı. İşte bu özellikle limit konusunda Trabzonspor çok ciddi takıldı ve limit aşmamak adına çok ciddi anlamda bir çalışma gerçekleştirdi. Ve Trabzonspor'un en yüksek ödeyeceği rakam zaten futbolcuya yıllık yedi yüz, taş patlasın yedi yüz elli bin euronun üzerine çıkma şansı yok. Yeni alınan transferlerde bunu çok net bir şekilde gördük. O nedenle benim tek endişem son dakikaya bir transfer noktasında elde kalan sorunlu futbolcunun gelişi açıkçası beni biraz endişe tutar. Artık bakalım belki Trabzonspor bu transferi de yapamayabilir.
Savunma kurgusunda eldeki mevcut oyuncularla da artık Eddie Newton nasıl bir sistem gelişecekse e, Campi ile Edgar'ı mı oynatır, e, Hüseyin'le Campi'yi mi oynatır, artık o kendi arayışı içerisinde mutlaka bir takım arayışlara girecek. Ama şu da bir gerçek. Geçen yıl Trabzonspor'un çok fazla gol yemesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi iki bekinin de çok fazla ofansa gitmesi. Ve ofansa gittikleri için kademe hataları yaptığı için Trabzonspor çok ciddi e, goller yedi. Puanlar kaybetti. Belki şimdi Marlon ve Pereira biraz daha ofansif değil de defansif özelliklerini ortaya koyarlarsa belki Trabzonspor rakibi o kadar da pozisyon vermeyecek. Ama yönetimin açıklaması şu: bir tane orta sahaya oyuncu alacağız ve bu muhtemelen bir terslik çıkmazsa Ivan Marcone olacak. Biliyorsunuz Boca Juniors'un orta saha oyuncusu. Temaslar devam ediyor. Şu an e, imzaya en yakın oyuncu bu. Ama dediğim gibi sürpriz bir şekilde bir stoper de alınabilir. Son anda, son dakikada bir e, stoper mevkiyle de, stoper transferiyle de karşılaşabiliriz. E, bunun dışında yine kanat oyuncusu noktasında arayışları var Trabzonspor'un. E, ama öncelik stoper ve orta sahaya. Eğer imkan olur da uygun şartlarda oyuncu bulabilirse Trabzonspor belki bir de kenar oyuncusu veya bir forvet arkası, iki özellikte olabilen bir oyuncuyu transfer edebilecek. Evet, bu hafta önemli gelişmeler bekliyoruz. Hem giden oyuncular hem gelen oyuncular noktasında. Beşiktaş maçı önemli. Pazar günü biliyorsunuz saat yirmide bu statta Trabzonspor Beşiktaş'ı ağırlayacak. Zor bir mücadele. E, Trabzonspor tabi hazırlık maçlarında hep savunma kurgusunun hatalarını konuştuk. İnşallah daha derli toplu bir Trabzonspor Beşiktaş karşısında izleriz diyorum. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmaya, videolarımızı da beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik bu stat'tan aktarabileceklerimiz bu kadar. Hoşça kalın.